Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Bip'te yeni bir hediye kazandıran yarışma göstereceğim. Arkadaşlar bu yarışmaya katılmak tamamıyla ücretsiz. Bu yarışmaya katılın arkadaşlar. Bedava internet kazanıyorsunuz. Yeni çıktı. Ben yeni buldum bunu. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar Bip'e giriyoruz. Evet arkadaşlar, Bip'e girdik. Buradan keşfet bölümüne geliyoruz. Keşfet bölümünden arkadaşlar sağ üst köşede arama butonu var. Ora bilgi havuzu yazıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim, bilgi savaşı yazıyoruz. Buna giriyoruz arkadaşlar. Bilgi savaşına giriyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi haftalık internet kazanabiliyoruz. Buradan ödüllü yarış diyoruz. Teke tek diyoruz arkadaşlar. İstersen takımda oynayabilirsiniz. Yani bunu arkadaşlar haftada bir kere yapabiliyoruz. Ben yapmıştım. Yani siz de yapın bunu arkadaşlar. Yani bu puanınız oluyor. Bu haftalık puanınıza göre internet alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun devamını istiyorsanız bildirimleri açın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.